Hepinize teşekkür ediyorum. Ee, yıllardır beni bilen bilir. Kadın hakları, hayvan hakları ve çocuk haklarına son derece hassas davranan ve elimden geldiğince bu konularda destek olmaya çalışan biriyim. Şu an yaşadığım acıyı tarif etmemin imkanı yok. Bu bir itibar suikasti. Görüyorum ki ardı arkası da kesilmiyor. Benimle, ekmeğimle, kariyerimle oynanmaya çalışılıyor. Konuşmamamın sebebi, inanın hazmetmeye çalışıyorum on gündür. Ben nerede, kime ne yaptım? İyilikten başka. Sırayla başlayalım isterseniz iddialara.
Evet. Sizden dinleyelim isterseniz olayı en başından itibaren siz anlatmak isterseniz.
Evet, ben kimsenin eşinden telefon istemedim. Bunların da ispatları var zaten sosyal medyada yazışmalarda. Kimsenin yüzüne duman üflemedim. Geçtim bir yetişkin birey, çocuğa bunu yapmam, yaptırmam da. Zaten onların kendi özel odaları vardı anneleriyle oturduğu. Sette de sigara içmek yasaktır ya da yasaklı maddeler mi diyeyim, ne diyeyim bilmiyorum artık, kafada kalmadı. Eğer Asena'ya kötülük yaptıysam menajerimden destek olsun diye istekte neden bulunayım? Ma- madem o kadar kötüyüm, neden benimle aynı programlara çıktı? Neden bana WhatsApp'tan, sosyal medyadan seni seviyorumdan başlayıp bu kıyafeti giydim, nasıl olmuş Evrim abla diye görseller attı? Doğum günlerimi kutladılar. Annesinin de mesajları var. Bunları size kardeşim iletecek. Kalpler, emojiler, sevgi dolu sözcükler. Bu arada Altın Kelebek ödülünü almıştım. Orada bile annesinin Ayşe Hanım'ın bana ilk oyumu kullanıyorum, seni destekliyorum, İnşallah senin olacak minvalinde sözleri var. Neden? Dizi iki bin on yılında bitiyor ve sekiz yıl, dokuz yıl boyunca benimle yazışıyorlar. Ben size ne yaptım?
Ee, bunca zaman sonra bu açıklamaların sebebini ne olarak değerlendiriyorsunuz siz? Ee, aradan yıllar geçmiş olmasına rağmen e, neden sonradan bu tarz bir açıklamada bulundular sizce?
Ben bunu sorguluyorum on yıldır ama sanırım bir P R çalışması var ortada ki kendi de söylüyor videosunda Asena. Hala da anlamlandıramıyorum. Yani tek suçum iyilik yapmak.
Asena Hanım'ın e, babasıyla bir ilişkiden e, bahsedildi aslında. E, siz konuyu birazcık bize açar mısınız? Birazcık anlatır mısınız?
Tabii. iki bin sekiz yılında boşanmışlar.
Evet.
Ben zaten sette çok fazla kendisini görmüyordum. Ondan sonra yani devamlı annesi oluyordu zaten. Dört kere beş kere gelmiştir sete. Pardon. Ve e, iki bin on bir yılında kendisi Twitter üzerinden bana mesaj atmış babası. Hatta oradaki D M yazıları da var. Onları da size kardeşim gönderecek. İlk defa numarasını iki bin on iki yılında veriyor. Sonra biz normal arkadaşça konuşuyoruz. Ta ki iki bin yirmi ya da yirmi bir hatırlamıyorum. Kendisi duygularını anlatan bir mesaj yazdı. Bu da var. Bunu da size göndeririz. Ben şoka girdim. Nasıl böyle bir şey olabilir diye. Telefonu elimden attım. O gün de setteydim zaten. Başka bir işin setinde. Ve altı ay sonra derdi neymiş ya deyip bir aradım. Sonra da işte anlattı duygularını. Ve kesintisiz olarak üç yıldır evet birlikteyiz. Ama aradan kaç yıl geçmiş?
O dönem konuşulan bir ilişki olduğuna dair işte açıklamalar yaptı kendisi. O dönemde işte evliliğin bitme sebebi olarak değerlendirdi kendisi. Öyle açıklamalarda bulundu da e, o dönem bir şey olmadığını iddia ediyorsunuz siz de.
İddia etmiyorum. Bunlar yazılı elinizde. Size, hepinize göndereceğim bunları. WhatsApp yazışmaları, D M yazışmaları hepsi elimizde. Ben ne kimsenin yuvasını yıktım ne kimseyi babasından ayırdım. Benim de zaten o dönem halihazırda ilişkim vardı. Hatta e, Bez Bebek'in yapımcısıyla e, nişanlım olan kişinin o dönemki teknesine tatile gittik Antalya'ya.
Set döneminde evet.
Sete de uğruyordu bu arada. Sette de tanışıyor. Herkes tanıyordu kendisini de.
Set döneminde bahsedilen psikolojik şiddetlerden birazcık bahsetmek istiyorum. Yani siz nasıl açıklarsınız durumu?
Bu olabilecek iş mi arkadaşlar? Sette kaç kişiyiz? Siz de setlere giren çıkan insanlarsınız.
Evet.
Hadi ben zorbaladım. Bu setin yapımcısı yok mu? Yönetmeni yok mu? Görüntü yönetmeni yok mu? Set işçileri, ışık şefleri, kostüm şefleri, sanat grubu, oyuncular. Mümkün mü böyle bir şey? Tan Sağtürk gibi eğitimci bir arkadaşımız var. Bir kere biliyorsunuz bale okulları var kendisinin. Çocuklarla çalışıyor. Böyle bir şey olsa bir kere o izin vermez. Rahmetli Oya ablacığımız var, Oya Aydoğan. Yani hepimizden büyük. Demez mi Nilgün Sağyaşar'ı arayıp, ya bu kız bunu zorbalıyor. Kendinize gelin. Yani bir de şöyle bir şey var. Tan Sağtürk'ü ikinci sezonun sonunda diziden karşılıklı anlaşarak ayrıldı. Ya beni atmak bu kadar kötüyüm ya, üç yıldır sistematik kötülük yapıyorum. İlk ay altı ayında atıyorum. Ya kimim ki ben baktığınız zaman?
Yaşananların ardından bir de e, makyözleri, bir tane makyöz hanımefendinin de bir açıklaması oldu. E, bir karalama çalışması da e, denebilir mi aslında? Nasıl değerlendireceksiniz bu durumu?
Şöyle söyleyeyim. E, makyöz hanımı ilk üç hafta gözlemledim. Sette yapıyordu makyajımı ve steril bulmadım. Ben sensitif bir e, cilt yapım var, hassasım ve çabuk mikrop kapabiliyorum. O yüzden kendi eşyalarımı götürüp ve hala hazırda da ben yıllardır da böyle çalıştım. Kendi eşyalarımla kendim makyajımı kendim yaptım. Bu kadar. Ne sete başka bir... Ya benim öyle bir gücüm yok. Arkadaşlar bir yapımcı vardır. Hepiniz de yapımcılarla çalışıyorsunuz. Yaptığınız magazin programlarının yapımcıları var. Birbirinize gıcık olsanız bile attırma gücünüz var mı hiçbirinizin birbirine? Allah aşkına.
Peki e, bu yaşananların neden sizin başınıza geldiğinizi, geldiğini düşünüyorsunuz siz şu an? E, yani neden siz diye soralım.
İyilik yapmış olmam herhalde. Tamamen bu. İyilik yapmış olmam.
E, Alemin Kralı e, dizisinden de eleştiren bazı arkadaşlarınız oldu. E, ama e, eleştirmeyen bir kesim de var. E, Oya Hanım, e, Oya Başar sizi destekledi. E, bu konuyla ilgili neler söylemek istersiniz? Oya Hanım dedi ki kendisi asla böyle birisi değildir dedi. Ben katılmıyorum hiçbir, hiçbir şeye dedi.
Yani teşekkür ediyorum ona en başta. Yani doğru neyse odur zaten. Yani benim gerçekten nasıl böyle bir zorba olsam bu piyasada iş bulabilir miyim? Bu kadar kötülük yapmış olsam. Siz biliyorsunuz. Hani deriz ya biz piyasadayız. Birkaç kişiyiz, birbirimizi biliriz. Bir de bizim sektörde çok çabuk yayılıyor her şey. Neden yıllarca Show T V'de çalışayım ve halihazırda niye Kanal D'de çalışayım? Burada da benim yapımcım var. Bir sette birinin gitmesini yapımcı ve yönetmenden başka kimse isteyemez. Bu Johnny Depp de olsa, Brad Pitt de olsa, kim o, hani Amerika'dan örnek vereyim. Kimsenin, hiçbir oyuncunun böyle bir gücü olamaz. Kaldı ki, çünkü benim muhatabım, yani makyöz, kameraman değildir, yönetmendir onların muhatabı. Yönetmen karar verir buna.
Yakın çevreniz e, duruma nasıl tepki verdi? E, ondan da birazcık bahsederseniz.
Sağ olsun dostlarım çok aradılar. Ailem burada en başta en büyük desteği tabii ki ailem, menajerim, dostlarım, sanatçı arkadaşlarım. Yıllardır da biliyorlar beni, tanıyorlar. E, çok destek oldular, çok aradılar.
Süreci siz nasıl geçirdiniz? Biz sizi çok üzgün gördük bu arada. Geldiğiniz andan itibaren.
Ben çok üzüldüm arkadaşlar. Gerçekten tekrar altını çiziyorum. Ben hak edecek hiçbir şey yapmadım iyilikten başka. Bunların hepsinin mesajları var ve size göndereceğiz. Kardeşim yollayacak size. İnanın on gündür elime telefonu da almıyorum. Sağ olsunlar evde beni çok güzel bir koruma altına aldılar. Çünkü ben çok hassas kalp, yani gerçekten hassas bir insanım. Çok duygulanıyorum, çok üzülüyorum. Çok özür dilerim.
Bir peçete versin.
Yine düşünüyorum, yine düşünüyorum. Ben nerede hata yaptım? Destek olmaktan, iyilikten başka bir hata da değil ki bu. Olması gereken bu değil mi arkadaşlar? Niye varız biz? Hepimiz ekmeğimizin derdindeyiz. Yanlış mıyım? Kendisi bana mesaj atıyor Asena. Maddi sıkıntılarından bahsediyor. Hep size verilecek. Ben de diyorum ki eğitimine odaklan. Hallederiz oraları ablacığım diyorum. Hayatımda biri, çok özür dilerim. Siz beni yirmi yirmi beş yıldır tanıyorsunuz. Bir tane kötü haberimi, bir tane benimle ilgili kötü bir şey duydunuz mu? Bunu Türk halkına da söylemek istiyorum. Bunu da ilk defa yaşıyorum. Bu linçlenme, bu kötü yorumlar. Ne kadar zor bir süreçmiş. Ben bu arada başına gelen meslektaş, meslektaşlarıma da geçmiş olsun diyorum. Çok zormuş. Ama iyi ki beni bilen, tanıyan en başta ailem, dostlarım sağ olsunlar bu süreçte çok destek oldular.
Evet. Peki. Ee, siz kendisine hep ablalık yaptığınızı söylediniz ama e, bundan sonrası için e, süreç nasıl ilerleyecek birazcık anlatabilir misiniz onu da bize?
Olması gerektiği gibi ilerleyecek. Zaten e, adalet yoluna başvuracağım. Çünkü bu bir itibar suikasti. Bunlar yalan. Elimde de delillerim, belgelerim var. Avukatıma da ulaştırdım. Sizlere de ulaştıracağız.
Çok özür diliyorum Türk halkından da. Çok utanç verici biliyor musunuz? Çok ayıp. Kendimi hiç bu kadar çaresiz ve üzgün hissetmemiştim. Çünkü iftira çok kötü bir şeymiş ve bunu ilk defa deneyimliyorum.
Yaşananların ardından peki e, Asena Hanım'la konuşma şansınız oldu mu olayla ilgili? Kendisi sizi aradı mı veya siz iletişime geçtiniz mi?
Hayır.
Oradaki kağıtlar da arkadaşlar madde madde hani suçlamalar vardı ya, onların notu bilginize. O yüzden bakıyorum madde madde.
Yaşlıları zorbaladığım söyleniyor. Arkadaşlar gerçekten altını çiziyorum. Benim kırmızı çizgim çocuklar, yaşlılar ve hayvanlar. Ve kadınlar. Ege Tanman'ın bundan birkaç sene önce benim YouTube kanalıma çıkıp kendinin nasıl üzerimde zıpladıklarını, eğlendiğimizi ve oradaki Allah rahmet eylesin Sevinç Aktansel Makbuş karakterini oynayan hanımefendinin nasıl Asena'yı gaza getirip Asena'yı onun üzerine saldırttığının belgeleri de var. Bunları da size göndereceğiz kendi ağzından.
Yani başka eklemek istediğiniz bir şey varsa
Ee, başka Selçuk sen söylesene.
Bak vardı. Bir sürü şey vardı ama pardon.
Başka eksik bir şey kalmadıysa arkadaşlar gerçekten.
Şey
Selçuk sen söylesene.
O,
Ee, yani özellikle eklemek istediğiniz madde madde bir şey varsa.
o dönem Asena Hanım hani bu yani altı yaşında ufak bir çocuk oldu. Hani yanlış aksettiren insanlar olabilir mi? Hani biraz yani o çocuk aklı belki tam hatırlıyor mu bu kadar net hatırlamasa? Yani o dönem yani mesela sizin yerinize başka birisi bunu yanlış aksettirmiş olabilir mi?
o dönemi.
olabilir. Çocuğun algısıyla oynamak kolay bir şeydir bilirsiniz yani. Bilmiyorum ki. Ne yaşadığımı gerçekten bilmiyorum.
Peki e,
Şey de söylesenize, hani bazı videolar dönüyor işte Evrim böyle cimciklerken falan.
Heh.
evet.
Mesela o diziden görüntü, yani dizide onu, anla, onu söylerseniz.
Bir de hani evet, bazı görüntüler oluyor işte bahsettikleri.
Arkadaşlar ben oyuncuyum. Ayrıca sunuculuk yapmaya çalışıyorum. Bize senaryoda ne yazılırsa onu yaparız. Böyle bir şey mümkün mü? Orada o bölümde rüya görüyorlar. Nana babasıyla evleniyor ve kötü kadın. Yani içinde, içinden bir kötülük çıkıyor. Öyle bir sene senaristimizin yazdığı bir şey. O benim ekmek param, ne yazarsa onu oynarım. Affedersiniz Allah korusun olmaz da tokat at dese atmıyor mu büyükler yetişkinler birbirine? Atıyorum bir dizide. Bağırmıyor mu? Bu gerçekten mi olduğunu düşünüyorsun insanlar? Ben hayret ediyorum. Bu rol benim önüme bir kağıt gelir. Yani senaryo gelir. Orada ne yazarsa onu yapmakla mükellefim. Bunun için imzalar atıyoruz.
Yani bu görüntülerin hazır bir montajlanıp falan böyle sürüldüğünü düşünüyor musun?
Bu sistematik tabii ki ben bunun özellikle kurgulanıp bir araya gelinip bir P R çalışması olduğunu düşünüyorum.
Bir algı yaratılmak sizin adınıza.
Peki e, Asena Hanım'ın babasının e, ilişkiniz olduğunu da söylediniz aslında. Babasının tepkisi ne oldu bu duruma? E, o nasıl yaklaştı olaya?
Çok üzgün. Ya bir yandan evladı, bir yandan hayatında olan bir insan.
Evet.
Çok üzgün. Yani o da şok içinde ve benim evladım nasıl böyle bir şey yapıyor diye kendini sorguluyor sürekli.
O bir açıklama yapmayı, konuşmayı düşünmedi mi size en azından hani yanınızda olmak için?
Düşün, düşündü tabii ki. Ama e, şimdilik gerek olmadığı, yani bizim ekibimizin böyle bir şeyi var. Ama ya, zamanı gelince o da konuşacak, doğruyu söyleyecek. Çünkü Allah aşkına yani ben sizin çocuğunuza herhangi birinin, Türk halkına da söylüyorum, üç yıl sistematik zorbaladıysam, kötü davrandıysam siz nasıl ebeveynlersiniz, buna izin verdiniz? Ege Tanman benim evimde kaldı ya. Gönderir misiniz çocuğunuzu siz böyle bir kadının evine? Onu kovduran, bunu işten attıran. Kimim ki ben? Siz evladınızı böyle insana teslim eder misiniz? Bir kere niye göndermezsiniz?
Asena Hanım e, annesinden, annesiyle babası ayrıldığından itibaren görüşmediğini de söyledi aslında.
Hayır, yalan. Babası en son bir buçuk sene önce, e, den pardon biraz daha önce mezun olduğunda mezuniyet oyununa kendi davet etti, gitti. Görüşüyorlardı. Bu da yalan. Onun da ispatı var adamın telefonunda yani. Yazık. Yazık, çok utanıyorum. Şundan utanıyorum. Ben bugüne kadar, siz beni çok iyi biliyorsunuz, hiçbir şekilde sizin önünüze ne bir skandalla ne kötü bir şeyle gelmedim. Ve bu algı operasyonu gerçekten artık çok sinirimizi bozdu ve bozuyor da günlerdir. İnanın oturduğum koltuktan kalkamıyorum. Ağlamaktan bitap oldum. Ya ne yaptım? İyilikten başka ne yaptım ben size? Annesi neden benim doğum günümü kutlayıp iyi ki varsın, hayatımızdasın, seni seviyorum yazıyor? Yani hani iki bin onda dizi bitti ya, iki bin sekizde de ben ayırdım ya onları. sekiz yıl sonra ne oldu da sen beni birden sevmeye başladın? Çok özür diliyorum gerçekten.
Yani yıllar önce çekilmiş bir fotoğraf da çıktı aslında.
Onu da size göndereceğim.
Birinci yılınızda.
Reina'dayız.
Evet.
Yıkıldığı için söyle, yıkıldı mı, eskidi mi, ne oldu bilmiyorum.
Evet.
Bakın biz Perşembe günleri yayınlanan bir diziydik. Tahmin takdir edersiniz ki Kurtlar Vadisi gün birincisiydi. Ve biz ilk defa Kurtlar Vadisi'ni Türkiye dizi sektöründe ilk defa birinci olan dizi olarak Fox, e, Fox'un genel müdürü, yapımcılar bize jest yaptılar, yemeğe gittik.
Evet.
Bütün teknik ekip de oradaydı. Herkes eşiyle kızıyla geldi. Yani o mekanı bize kapattılar.
Evet.
E şimdi o dizinin başrol oyuncusuyum.
Evet.
Fotoğraf çektirmek istiyor. Büyük kızı, ben ve babası.
Evet. Ablası.
Öyle ikimizin böyle bir yerde ortak... Hayır, o masada Oya Aydoğan da vardı rahmetli. Nilgün Sağ Yaşar da vardı yapımcımız. Tan Sağtürk de vardı. İkili bir görüşme. Bu arada şunu da size söyleyeyim. iki bin yirmi bir ya da iki bin yirmi iki yılına kadar ben beyefendiyle asla bedenen bir araya gelmedim. WhatsApp üzerinden ya da telefon aracılığıyla konuştuk.
Onun haricinde bir iletişimimiz olmadı.
Olmadı. Asena ile annesiyle oldu. Bedenen evime de geldiler.
Evet.
Programlara çıktık.
Peki.
Çok özür diliyorum tekrar. Yani ülkede o kadar çok önemli şeyler var.
Çok geçmiş olsun diyelim.